Herkese merhaba, ben İdil. Mutfağıma hoş geldiniz. Sizlerden yemek tarifi istekleri gelmeye devam ediyor. Ben de onları hepsini not alıyorum ve elimden geldiğince de hepsini yapmaya çalışacağım. Bugün de sizlerden çok fazla gelen bir isteği yapacağım. Hep birlikte kumpir yapacağız. Ben kumpir yapmayı çok seviyorum. Çünkü kumpir yapması hem çok kolay hem de içini farklı malzemelerle doldurup farklı varyasyonlar yaratabileceğiniz, bence bana kalırsa çok eğlenceli bir yemek. Ben bugün bildiğimiz bizim geleneksel kumpirimizden biraz daha farklı bir kumpir yapacağım. Ketçap ve mayonez kullanmayacağım. Bence lezzet olarak e, kaşar peyniri de kullanmayacağım. Farklı bir peynir türü kullanacağım. Bence lezzet olarak bildiğimiz kumpirden daha güzel oluyor. E, ben kumpiri genelde yardımcı yemek, et, et yemeklerinin yanında yardımcı yemek olarak servis ediyorum ya da başlangıç olarak servis ediyorum. Hemen ilk önce malzemelerle başlayalım. Bir büyük boy patatesim var. Ben onu normal marketten aldım. Kumpir yaparken büyük boy patates almak önemli. Ben onu güzelce yıkadım. Bir yemek kaşığı bezelyem var. Bir yemek kaşığı mısırım var. Bir tane kornişon turşum var. Onu dilimledim. Bir tatlı kaşığı tereyağım var. iki yemek kaşığı çedar peynirim var. Ve iki yemek kaşığı da ekşi krema kullanacağım. Ekşi krema aslında yurt dışında çok kullanılan bir krema çeşidi. Ama ben hazırını Türkiye'de bulamadım. Eğer sizin bir yerde gözünüze çarptıysa yorum olarak bırakırsanız çok sevinirim. Ben de ekşi kremaya benzer bir krema yarattım. Onun için de yarım kutu kremaya iki yemek kaşığı kefir koyuyoruz. Üzerini bir tülbentle kapatıp ılık bir yerde bir gece bekletiyoruz. Yani on iki saat bekletiyoruz. Ertesi sabah da üzerine kapağını koyup buzdolabında muhafaza ediyoruz. Ben genelde ekşi kremayı az, az, az yapıyorum, çok fazla yapmıyorum ve buzdolabında bir hafta içinde tüketmeye gayret gösteriyorum. Yine kaşar peyniri yerine cheddar peynirini tercih ediyorum kumpir yaparken. Çünkü cheddar peynirinin daha baskın bir tadı var ve bence patatese ve ekşi kremaya gerçekten çok yakışıyor. Şimdi ilk olarak patatesimizi fırınımıza atacağız ve onu pişireceğiz. Şöyle bir çöp şiş yardımıyla delikler açıyoruz. Benim elim, elimde olduğu için çöp şiş kullanıyorum. Siz bunu normal kürdanla da yapabilirsiniz. Hatta çatalla da yapabilirsiniz. Fark etmez. Bu sayede patatesimiz daha kolay pişecek. Şöyle her yerine minik minik delikler açacağız. Delikler açtığımız patatesi de bir alüminyum folyoya sarıyoruz. Alüminyum folyo da daha kolay pişmesine neden oluyor. İyice kapattık. Fırınımızı iki yüz derece ben önceden açmıştım. Şu anda iki yüz derecede yaklaşık yirmi dakikadır ısınıyor. Siz de fırınınızı mutlaka önceden açın. Şimdi tam bir saat sürünce fırında patatesi pişireceğiz.
Patatesim bir saat iki yüz derece fırında pişti. Güzelce yumuşadı. Şimdi ben onu fırından aldım ve ortadan ikiye böldüm. Bu şekilde iki tane mini kumpir hazırlayacağım. Ben genelde kumpiri yardımcı yemek olarak servis ettiğim için böyle yarım yarım yapmak çok daha mantıklı oluyor. Porsiyon anlamında çok daha mantıklı porsiyonlar halinde oluyor. Şimdi bir kaşık yardımıyla patateslerin içini bir kaseye alıyorum. Bu işlemi dikkatlice yapıyorum çünkü patatesin etrafındaki kabuğunun delinmemesini istiyorum. Şimdi patateslerimin içini çıkardım. Şöyle tereyağını koyuyorum ve hemen cheddar peynirini koyuyorum. Kumpir yaparken hızlı davranmak önemli. Çünkü tereyağı ve peynirin erimesini istiyoruz. Onları şöyle bir çatal yardımıyla ezerek karıştırıyorum. Peynirler güzelce eridi. Cheddar ve tereyağından da muhteşem kokular çıkmaya başladı. Şimdi bunu bir kenara alıyoruz. Şöyle e, mısırımı, bezelyemi ve kornişon turşumu aldım. Ben e, ekşi kremamı daha büyük bir kaseye geçirdim, e, rahat karıştırabileyim diye. Bunları ekşi kremanın içine koyuyorum. Biraz tuz koyuyorum. Şöyle parmağımın ucuyla. Zaten cheddar peyniri de tuzlu olduğu için çok fazla tuz koymamıza gerek yok. Ve çok az da lezzet vermesi için karabiber koyuyorum ve karıştırıyorum. Güzelce karıştılar. Onları bir kenara alıyorum. Şimdi patateslerimin içini dolduracağım. Şunları da alayım önümüzden. İlk önce şu cheddar peynir, patates ve tereyağı karışımından koyacağım. Ondan sonra da üzerlerine hazırladığım ekşi kremalı karışımdan koyacağım. Bir kaşık yardımıyla tekrar içlerini dolduruyorum. Şimdi üzerine sosumuzdan koyuyoruz. Ve kumpirimiz hazır. Sizin de gördüğünüz üzere yapması gerçekten çok kolay bir tarif. Biraz fırında patates pişerken beklemek gerekiyor ama onda da hiçbir şey yapmıyoruz. Eğer siz isterseniz kumpirinizi tek bir parça halinde servis edebilirsiniz. Öyle, öyle dilerseniz onu dar bir kaba alın, ortadan ikiye kesin, içini çıkarıp öyle tekrar doldurun. Ben e, yaptığım zaman yarım yarım servis etmeyi tercih ediyorum. Çünkü genelde ya et yemeklerinin yanına yardımcı yemek olarak servis ediyorum ya da başlangıç olarak servis ediyorum. Ben en son buzdolabımda vardı. Üzerine biraz da frenk soğanı doğradım. Eğer sizde de varsa siz de bu şekilde süsleyebilirsiniz. Maydanozla süsleyebilirsiniz ya da hiçbir şey koymayabilirsiniz. Tamamen sizin keyfinize kalmış. Şimdi ben sabırsızlıkla da tatmayı bekliyorum. İzninizle şöyle küçük bir kaşık alacağım. Çok güzel. Bence cheddar peyniri patatese çok yakışıyor. Kaşar peynirinden daha güzel olduğunu kesinlikle söyleyebilirim. Ekşi krema da bütün lezzetlere çok yakışmış. Ben çok beğeniyorum bu şekilde kumpiri. Umarım siz de bu tarifimi denersiniz. Denerseniz fotoğraflarını benimle paylaşmayı unutmayın. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bol bol görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.